Destek ve teşvikleriyle Çeşme İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak hep amacımız alternatif ürünler, katma değeri yüksek ürünlerin üzerine gidiyoruz. İlçemizi Türkiye'nin tıbbi ve aromatik bitkiler merkezi yapmak istiyoruz. Bu kapsamda da özellikle tıbbi yönü kuvvetli, aromatik yönü kuvvetli ürünleri ilçemize kazandırmak istiyoruz. Alternatif ürünlerde Çeşme'yi en önde temsil etmek istiyoruz. Bu kapsamda da bugün burada çok önemli bir bitkiyi size tanıtmak istiyoruz. İsmi Greçka. Aslında kara buğday olarak Türkçe'ye çevrilmiş bir bitki. Tahıllar grubundan değil. Aslında buğday denmesine rağmen tahıllar grubundan değil. Kuzu kulağı gillerinden. Özelliği 90 günde hasada geliyor. Oldukça tohumu kuvvetli. Biz burada Şubat ayı gibi ekimini gerçekleştirdik. Yaklaşık 90 günde, 100 günde gibi hasada geliyor. Protein oranı oldukça yüksek. Yaklaşık 11-13 civarında protein oranına sahip. Bu bitkinin en büyük özelliği, tıbbi özelliği çölyak hastalığı. Yani ince bağırsaktan kaynaklı çölyak hastaları için gluten içermediği için oldukça tercih edilen bir ürün. Adaptasyonu oldukça kuvvetli. Gördüğünüz gibi şu an bir vadinin içerisindeyiz. Toprak yapısı da o kadar çok iyi olmamasına rağmen oldukça güzel bir gelişim sağlamış. Dolayısıyla alternatif olarak Çeşme'mize kazandırdığımız bir ürün. Bu ürünü ileriki yıllarda da daha geniş alanlarda geliştirmeyi düşünüyoruz. Bir de şöyle bir özelliği var. En büyük özelliklerinden bir tanesi arıcılık için müthiş bir şey. Çünkü 90 gün ömrünün yaklaşık 45-50 gününü zaten çiçekte geçiriyor bu bitki. Dolayısıyla arıcılık faaliyeti yapan üreticilerimizin eğer bu bitkiyle tanışmadıysa mutlaka tanışmasını temenni ediyoruz. Yoksa yarım arıcılık yaptığını inanıyoruz biz. Mutlaka arı kovanlarının etrafına ya da yakın bir yere Greçka'yı dikmelerini öneriyoruz. Aynı zamanda hayvan yemi olarak da büyükbaş, küçükbaş, yine tavuk besiciliğinde kullanılıyor. Kuş yemi olarak tercih ediliyor. Yeşil gübre olarak bile kullanabiliyorsunuz. Yani toprağınızı ıslah etmek istediğinizde bu bitkiyi yeşil gübre olarak kullanıp toprağınızın daha verimli hale getirebiliyorsunuz. Ülkemizde yeni olmasına rağmen İzmir'de dediğimiz gibi ilk yerlerden bir tanesi, ilk yeri hatta burası. Çeşme olarak Greçka'yı daha geniş alanlarda, daha büyük kapsamlı bir şekilde geliştirmeyi hedefliyoruz. Biz bu tohumları Konya Araştırmadan, Basri Dağtaş Araştırma Enstitüsü'nden temin ettik. Oradan getirdik. Yine şey olduğu zaman tekrar üreticilerimize tohumlarını vereceğiz. Aslında bu ürünü yılda iki defa da yapabiliriz. Dediğimiz gibi Şubat ayı gibi birinci ekimini gerçekleştirdikten sonra Eylül ayında da yine bu bitkiyi ekimini gerçekleştirebiliriz. Dolayısıyla yılda iki defa Greçka'yı ekmeniz mümkün Çeşme'de. Bu şekilde. Bakın bazıları gördüğünüz gibi hasada gelmiş şeyleri. Bazıları hala çiçekte. Arılarımız burada gördüğünüz gibi.
Arıları görüyorsunuz tabii içeride. Bitkinin diğer özelliği de yabancı ot sorunu kesinlikle oluşturmuyor. Tohumları o kadar güçlü ki yanında, etrafında kesinlikle yabancı ot istenilen seviyede kadar, yani zarar oluşturacak şekilde oluşmuyor. Üretim yapılırken de zirai ilaç kullanmanıza gerek yok. Yani zirai ilaç olarak size herhangi bir hastalık ve zarar oluşturmadığı için dolayısıyla hem organik hem doğal tarıma uygun bir ürün diye değerlendiriyorum.
Biz buraya ilk olarak 2019 yılında İlçe Tarım Müdürümüz Ahmet Bey'in önerisiyle ara tarım olarak bu karabuğday Greçka'yı ilk denemesini yaptık. Şubat aylarında dikimini yaptık. Yaklaşık 300 metrekare gibi bir yere dikimini yaptık. Bu da tabii ki bizim burada sürekli kalan arılarımız var. Burada arı mevsimi Nisan başından Mayıs sonuna doğru bitiyor. Mayıs sonundan itibaren burada arının tüketeceği pek bir çiçek türü kalmıyor. Çünkü bahar erken geliyor, erken bitiyor burada. Bu Greçka bu sorunu büyük ölçüde çözdü. Biz de bu faydalı gördüğümüz için bunun tohumlarını aldık ve bu sene tekrardan dikimini yaptık. Yaklaşık 1-1,5 dönüm yere kadar 300 metrekare yerin tohumu yetti. Ürünü faydalı gördük. Hem de Ahmet Bey'in önerileriyle bundan sonra da bademlerimizin arasına bunu alternatif ürün olarak dikmeye devam etmeyi düşünüyoruz. Arılar için de 45 günlük bir çiçeklenme süresi var. Çok faydalı bir ürün.